Az geliyor sütüm işte daha ilk günlerde. Hiç iyi bir anne olamıyorum ben Ayşe abla.
İyi bir anne olamamakla bunun ne ilgisi var güzel kızım? Doğal şeyler bunlar. Şimdi bu akşam bu güzel yemeklerden yiyeceksin. Bir güzel sütü olacak bebeğine.
Bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum Ayşe abla.
Aa, ama sen böyle kendini üzersen, böyle stres yaparsan sütün de kesilir, her bir şeyin kesilir. Güzel yavrum benim.
Nasıl stres olmam abla ya? Şu halimize bir bak. Bebeğim nerede, ben neredeyim?
Bana bak. Akşam sofrada da böyle suratını asıp oturma. Baban işkillendi zaten. Sen de biraz dirayetli ol.
Selam.
Ay, ay ödümü kopardın, yüreğime indirdin abi.
Benim kızım. Ne var bunda bu kadar korkulacak ha?
Ne varı var mı Haşmet Efendi? Kamil geldi sandık. Diken üstündeyiz zaten.
İyi ya, ben de böyle zor bir durumda size gayet güzel bir haber vermeye geldim. Bugün gittim senin o namussuz işverenlerle konuştum. Adamların analarından emdikleri sütü burunlarından getirdim.
Ne dediler abi?
Önce hık mık dediler. Ben de sizin hiç mi vicdanınız yok diye basınca kalayı tamam dediler. Yarın sabah seni işinin başında bekliyorlar.
Ciddi misin sen Haşmet Efendi?
Tabii ciddiyim.
Hay Allah senden razı olsun ya. Bu zamanda kim yapar senin yaptığın iyiliği? Ben senin hakkını nasıl öderim?
Ne hakkı canım, ne hakkı. Senin ve senin evlatlarının mutluluğu benim için gayet büyük ödül. Artık bir yerde onlar da benim kızlarım sayılır ha.
Hayrola Hafize? Neymiş bu kadar sevinilecek durum?
Aa <laughs> abim Hafize iş bulmuştu da onu konuşuyorduk Kamil Efendi.
Artık ben geldim. Birkaç güne kadar bir iş bakacağım. Sen bir başına kızların başında yeteri kadar yıprandın zaten. Artık çalışmanı istemiyorum.
Kusura bakma ama hapisten yeni çıkmış bir adam herkes öyle kolay kolay iş vermez Kamil kardeş. Tabii sen kocana yine bir danış ama bu işte bir düşün. Benden söylemesi.
<clears throat> Ben de bir Osman'a bir bakayım.
Bakıyorum herkes sofraya kurulmuş. Ben nerede oturacağım peki?
Buyur Osman abi, sen böyle geç.
Sen otur Kamil Efendi kızlarının yanında. Osman Bey baş köşe hep sana ait. Otur hadi başlıyoruz.
Bakıyorum kızlarını yanından ayıramıyorsun Kamil Efendi.
Kolay mı Osman abi? Aylardır yüzlerine hasret kalmışım. Şimdi insan ikisini de dizinin dibinden ayırmak istemiyor.
Büyüdüler, koskocaman oldular. Yakında inşallah sana da torun sevmek nasip olur. Hı?
Kısmet artık. Gerçi sabah sizin o komşunun ufaklığını görünce içimde cız etmedi değil hani.
Kan çekiyor, normal tabii.
Senin kan şekerin düşmüş Osman Bey. Çorbanı soğutmadan iç de ağzımızın tadı bozulmasın.
Kızım, ben sabah uyumuşum, sen okula gitmişsin. Nasıl gidiyor bakalım tıp fakültesi?
Her şey yolunda babacığım. Notlarım da iyi. Bu sene inşallah kazası belası atlatacağız.
Hiç şüphem yoktu zaten. Aslan kızım benim, aslan.
Vallahi yakında sömestr de yaklaşıyor. Transkriptimi de alır gelirim. Bu da sana artık böyle bir hoş geldin hediyesi olur.
O ne kızım öyle?
Karnenin üniversitedeki havalı adı. Aslı Hanım tıp okuyor ya. Herkesin anlamayacağı dilde konuşturmaya alıştırıyor kendini. Havalı yani, normal.
Senin dersler ne alemde bakalım Mine Hanım? Hı? Sende de Aslı'da olduğu gibi yüksek notlar, transkript, manskript gibi şeyler var mı yavrum?
Nerede? Yüksek not almak için çalışmak lazım. Aslı gece gündüz demiyor, durmadan çalışıyor. Ya bizim kız gece diye dışarı çıkıyor, ertesi gün gündüz eve geliyor.
Bir şey söylemeyecek misin kızım?
Vallahi herkes benim hakkımda yorum yaptığına göre benim söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Otur oturduğun yerde Mine.
Teşekkür ederim, aç değilim. Size afiyet olsun.
Yani kızım, bunca insan içinde olacak şey miydi bu?
Ne dedim ben şimdi abi?
Acaba ben mi kötü bir şey söyledim?
Yok babacığım, seninle bir ilgisi yok. Sen yemeğini ye.
Ha geldim, geldim.
İyi akşamlar Haşmet Bey amca.
İyi akşamlar oğlum. Suya baktıysan daha gelmedi. Biz de onu merak etmiştik.
Yok. Ha, su yanımda da şey lazım bize ya. Süt lazım, süt.
Süt mü?
Süt.
Ne sütü?
Anne sütü.
Aa, ne oluyor çocuklar?
Canan abla yemek vakti gelmiş. Meclis seni göreve çağırıyor.
Ne oluyor abla?
Ya benim Deva'ya gidip emzirmem gerekiyor da küçük fare. Nasıl yapacağız?
Sen git o zaman. Babam yukarıda. Ben çıkar konuşur oyalarım onu. Ama bak çabuk gel, tamam mı?
Tamam gidelim o zaman da. Siz bir dakika bekleyin, hemen geliyorum üstüme alıp.
Ne yapacaksın babacığım? Bir şeyler düşündün mü?
Çıkışım çok ani oldu kızım. Aslında ben de bu kadarını beklemiyordum. Yani içeride insanın düşünecek çok zamanı oluyor. Bir çıksam şöyle yaparım, böyle ederim diyorsun. Şimdi resmen kendimi sudan çıkmış balık gibi hissediyorum.
Üzülme babacığım ya. Yani zamanla her şey hallolur. Bak artık annem de çalışıyor. Hem yarın ben de yeni bir işe başlıyorum.
Aslı, siz annenle böyle didinirken ablan hiç çalışmadı mı?
Yani ablam istedi de annem pek yanaşmadı. Yani işte yabancı şehir, büyük şehir diye çekindi kadıncağız. Hep kendini öne attı. Ben çalışırım yeter hepimize dedi. Biliyorsun işte annemi.
Bilmez miyim? Ama ben artık onun da çalışmasını istemiyorum. Peki ya şu Haşmet denen adam? Annene iş falan bulmuş. O çok mu yardımcı oluyordu size?
Yo yani aslında buradaki kimseyle arasının pek iyi olduğunu söyleyemem ama... Yani son zamanlarda da öyle çok yardım oldu ki hani olmadı desem yalan olur.
Allah Allah. Bir insan neden durup dururken 180 derece döner ki?
Bilmem. Yani vardır onda mutlaka bir pişmanlığı. Neden sordun?
Hiç. Diğerlerini tanıyorum da bir tek o yabancı. O yüzden herhalde. Sen anlat bakalım. Bir şeyler anlatacağım diye beni odana çağırdın ama habire beni konuşturup duruyorsun.
Ben ne anlatacağım babacığım işte.
Okul dışında anlatacak bir şeyin yok mu?
Yani özel bir şey yok.
Ha. Hiç mi yok?
Hiç yok. Yani işte bu yeni işe kızar mısın, kızmaz mısın bilemedim, onu soracaktım.
Neden kızayım kızım? Siz bugüne kadar beni utandıracak ne yaptınız ki? Değil mi?
Eğer iyi bir şeyler yapıp kazanabilirsem çok büyük fırsat. Ama çok orijinal bir şey bulmam lazım. Ne olabilir, ne olabilir? İyi düşün oğlum. Hah. Esas orijinal adam arıyor işte. Alo. Oğlum kısa film çekeceğim. Bana çok orijinal bir şey söyle. Ne? Hunili vakumlu emmeli biberon mu? Ne diyorsun sen be?
Konuşulacak bir şey olmadığına göre hadi bakalım aşağı inelim.
Babacığım ne yapacaksın aşağıda?
Kızım hem ablan da aşağıda, hem bir çay içeriz. Hem sonra o ikimizi bir arada görürse kıskanır.
Neyimizi kıskanacak canım, koskoca kadın, yani koskoca kız.
Sen onu bilmezsin. Senin doğduğun zaman az kıskanmamıştı o. Hem şöyle güzel bir çay içeriz hadi.
Ha.
Dedim sen şimdi evin çayını özlemişsindir. Güzel bir çay getirdim sana.
Ne gerek vardı Hafize? Biz de aşağı iniyorduk zaten.
Aman boş ver. Aşağısı şimdi bulaşık kıyamet. Aslı hadi kızım sen de git ablana yardım et.
Ha, peki anneciğim.
Hafize, Bu kızlarda bir hal var ama daha anlayamadım. Aslı mesela. Bir saattir bir şey söyleyecek. Bin dereden su getirdi. Lafı eveledi, geveledi. Şşş, bana bak. Yoksa bunun konuştuğu bir çocuk var, onu söylemek istiyor da söyleyemiyor mu?
Aman Kamil, nereden çıkarıyorsun? Yani ne bileyim. Olsaydı söylerdi herhalde.
Peki ya Canan? Onun gelinlik çağı da geldi geçiyor. Ben yokken hiç mi kısmeti çıkmadı?
Bana bak, sen gelir gelmez kızların ikisi de fazla geldi galiba. Başından savmaya çalışıyorsun ha?
<laughs>
Ayşe teyze, ablam gelmedi mi daha?
Ayşe abla, babam nerede? Beni sormadı mı?
Sordu tabii, sormaz olur mu? Sen çık yukarı hemen ona bir görün. Bebek nasıl?
İyi iyi. Süt sağacağım da ben onu. Onun için Denizler alet almaya gitti.
Ha, iyi. Süt mü? Süt sağmak. O nasıl oluyor?
Sormayın bana bir şey. Soruyorsunuz sonra dinlemeden gidiyorsunuz.
Oğlum nerede kaldın? Donduk soğuktan ya.
Geldik işte oğlum, geldik. Eczacıya ne olduğunu anlatana kadar bir saat sessiz film oynadık. Sonunda anladı da verdi işte.
Bu mu zamazingo?
Buymuş işte abicim, al.
Ya bana ne veriyorsun birader? Ben mi sağacağım Canan ablayı ya?
Ben mi sağacağım oğlum? Al dedin aldık işte, al.
Ama her şeyi de benden beklemeyin artık ya.
Aa yeter. Kız kendi kendini sağacak. Of. Hadi yürüyün. Hadi canım.
Nasıl yani? Şimdi Canan abla baya baya kendi sütünü mü sağıyor?
Vallahi istersen seninkini sağsın Almanyalı, ne dersin?
Sen bana inek mi demeye çalışıyorsun terbiyesiz şey?
Evet.
Asıl inek içeride. Notlarından belli.
Mine ayıp oluyor ama.
Ne var be?
Ya arkadaşlar şurada 2 gün kalmış, ben gideceğim yani, yemeyin birbirinizi ya, Allah Allah.
Ah evladım, ciddi ciddi gidiyorsun şimdi ha.
Öyle vallahi Ayşe teyze. Yani ben de konuştum, herkes de konuştu ama nafile.
Seni özleyeceğiz vallahi oğlum. Ama bak gelecek yıl sen de kazanırsın sınavı. Gene aramıza katılırsın ha.
Gelmiyor işte. Ancak bu kadar verebildim.
Yavrum yiyeceksin, içeceksin, şu stresi atacaksın. Her şey düzelecek bak gör.
Hem Sevgi teyze bol bol su da içsin dedi.
Aa doğru. Su da içeceksin, yiyeceksin. Her şey düzelecek. Şimdi çocuklar alın bunu da bir an önce götürün.
Oho! Urla çetesi toplanmış yine. Ne arıyorsunuz burada?
Oo Kamil amca. <laughs> Merhaba. Ben suyu almaya geldim ben. He, su. <laughs> Aldım gidiyorum. İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar. Yürü, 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 yürü.
Deniz. Sen ne arıyorsun burada? Senin evin de mi yakınlarda?
Ah, Kamil amca ben de... Aslında ben Aslı'yı almaya gelmiştim. İzin verirseniz dışarı çıkmak istiyorduk da.
Artık kocaman adam oldunuz. Urla'da benden izin mi alıyordunuz? Aslı senin kardeşin sayılır. Yalnız çok geç kalmayın, olur mu?